Motherfucker homie. Evet, sen lanet olası pislik liberal ananı kafam açık kalmış, siktir ettik. Kimse görmedi. Hemen şimdi bugün 3 tane ya da 2 tane fark etmeksizin korku oyunu oynayacağım. Ve evet, sesim <laughs> kulaksızlık konuşamadım, kulaklık olmadan geliyor. Nasıl oldu sakın sorgulamayın. Ve niye böyle giyindiğim nasıl amına koyayım, nefes alamıyorum. Oh, saçım ne kadar güzel gözüküyor. Ama değil de ben niye ceset teröristine döndüm ya. Çıkar şunu da. Bak şimdi. Arkaya bakmanı atayım mı? Oo. Ah, indir bunu da. Evet, asıl sırrım buydu. Kulaklığım hemen aşağıda ve tamam, şimdi buraya geri al hemen. Hemen şimdi tek tuşla bakın. Kamera aşağı inecek. Değil mi? Evet. Daha sonra şuradan da resim. But. Okey. Dur lan, bu çok olmadı gibi. Ananı. Heh, tamam. Oldu. Şimdi bir saniye. Oyun ne gelmedi lan? Buradan bunu seçeyim. Bir saniye. Buraya niye ekran gelmedi hocam? Ya, okey geldi. Oyun Crowded Flow diye bir oyun ismi var. Oyunun adı niye böyle hiçbir fikrim yok. Bu arada oyun sesi umarım gelmiyordur şu an. Oğlum bu da sıkıyor ya. Her neyse. Oyun hakkında tek bildiğim şey, bize bir tane çanta veriliyor ve daha sonra öldürüleceğiz. Sadece bu kadar. Lan oğlum, ben niye Ballibek gibi giriş yapmaya çalışıyorum ya da Ballibek gibi kamera konuşuyorum. Her neyse. Hadi oyuna geçelim. Oh, bir saniye. Oyun bozuldu ananı. Kayıt esnasında <laughs> çok kötü bir durum yaşadığım için arkadaşlar oyunu kapat aç yaptım. O yüzden oyunu yeniden açtığımı söylüyorum ve bir saat boyunca bu arada cümleyi nasıl seçerim bulamadığım için oyalanacağım. Sadece bunu söylemek istedim. Hadi siz videoyu izlemeye devam edin. Şey, bu güzel metro şeyi şimdi böyle bir şey diyor. Gelmedi. Guest trying sitting all day asking strangers for change, bir şeylerin değişmesi için. Şu an bugün 3.40 euro kazanmışız. Not much, but it shall keep me going for now. I must try and get some sleep. Oh, what the fuck? Evet, başka bir çatışma. Bu şehir elden gidiyor. Peki, prove bakmam gerekecek bir şey dedi.
Koş yavrum koş. Bekle. Oğlum amadan bakmadım ki. Bu arada bir saniye, kayıt var mı? Tamam, kayıttayız. Güzel. Bu arada ekranın bokluğundan kusura bakmayın. Bende de bok gibi çünkü. Bekle. Lütfen. Hemen geri gel. Hemen. Hayır. Fuck off. Lanet olsun. Vurulmuş kurban. Efendim gülüm. Dizi bu iyi değil. Sen dinle. Bunu almışsın lütfen. Don't the take bu kasayı al. Be careful. Meat take from. Ya, birileri senden alabilir. Üzgünüm. It's here. Do you see it? Only we can see it now. Only you can need to get out of here. Just say me down. Adam geliyor, koş. Geliyor mu lan o? Gidip bakayım. Okey, geliyormuş. Koş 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 koş. Umarım oyunun sonunda ölmem. Gir içeri gir. Damn, who the hell was that? Şanslıyım ki son trene binebildim. Son durakta gidip bir yerlerde dinlenmem bu gece şimdi. What's so important about? Acaba kısa nerede? Yoruldasın. Bir şeylerde şu an bunu açacak gücüm yok. Bekle. Where did I put my ticket? I must have dropped it. I was running away from that creep.
Le train express régional 17 513 en provenance
I go başka bir çıkış bulması gerektiğinden bahsediyor. O beni takip etmiş. How can nasıl onu gördüm? Doesn't matter. Bu istasyonda inmem gerekiyor gibi bir şey dedi.
acheter gratuitement des bicyclettes en bagage à main.
Dur diyeyim, adam zaten buralarda bir yerde. Koşa koşa çıkayım şuradan. Yol verin, yol ver lan. Direkt. Hemen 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 hemen. Koş. Exit.
Başka bir çıkış yolu bulmamız gerektiğinden bahsediyor. Oo, şimdi etrafta gezip ticket mi arayacağım böyle? Vending machine. Bak şimdi sakin olun be. Burada bir şey yok. Hiçbir şey. Hemen çabuk karıştır. Hop, biraz daha buldum. Anani. Koş. Ne çekil önümden. 1 dolar. 26 euro daha bulduk. Ben dolar diyorum, euro buluyoruz aslında. Şş, hayırdır lan sen? Babuş ben adamın yanından geçtim ama. O time başlattı şimdi bölümü. Ha, okey. Yol var, yol var, yol var. Öldüm. Aa, ölmedim, koş. 3.42 oldu, hadi koş. Okey, şu an bir ticket'ım var. Koş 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 koş. Çıkın lan önümden, çıkın. Ben ay. Lan oyun tak. What the Oğlum. What the fuck lan, bu neydi? Çok kısa oyun. Happy mutlu bayram, Cadılar Bayramı 10. Yapacağın oyunu Scam. Ver. Oyun gördüğünüz gibi çok boş bir oyundu. <laughs> Şimdi ben ikinci oyunu açacağım. Bekleyin hemen.
They are all against you.
Tamamdır arkadaşlar, bu sefer de oyunumuz
You must kill them all. They all must die.
onların hepsini öldür. Hepsi ölmeli diyor. Bu sefer ugly ugly.
Oakley dokley.
Bu sefer oynadığımız oyun bir Simpson oyunu. Oynadı. Ned, bir saniye. Ned Flanders Kill the Simpson. Bu arada Simpson dizisini izlediniz mi bilmiyorum ama çok güzel dizidir kendisi. İzlemenizi öneririm. Yani geleceği görmelerine söylemiyorum bile. Bu arada içeri hemen girebilir miyim buradan?
I'm afraid I'm going to have to ask the whole family to kind of freeze and prepare for reading education.
Şimdi önce aileyi öldürmeden önce bir etrafa gezelim. Aha. Bunun adı neydi lan? Beyler ben diziyi önceden izledim. Ama bitirmediğim için şu an beyler diyorum da cinsiyetçi olmuş olmayayım. Arkadaşlar ben seriyi önceden izledim. Ama hiçbir karakterin adını hatırlamıyorum. Okey, salonlara. İçerisi boş. Şş, burada biri var. Oğlum Google açıldı lan bir saniye. Lan! Oğlum Google'ım açıldı bir saniye. Kapan. Okey. Okey, şimdi ilk öldüreceğim Simpson belli benim. Lan. Kahpe herif gel buraya. Oğlum bir saniye bu arada. Droidcam uygulaması kafayı yedi. Bir saniye, vurma tuşu neydi? Bir saniye, şu an vurma tuşunu arıyorum. Okey, demek ki. Okey, sana da vuramıyorum. Bunlar bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımı anlamadım ki ben. Aganiga. Şunu alsam. Okey, şimdi anladım. Güç toplandı.
Kill best friend.
Lan nereye kaçıyorsun oğlum? Ben senin önüne geçtim mi? Bok yedin ki. Yat lan yere.
Milletin geleceğini göreceğinize kendi geleceğinizi görün lan.
Your wide behind won't save you this time.
Baş yapma lan sen de. Net. Şimdi bak tüm gücümü toplayacağım. Topla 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 topla.
You ugly, hate-filled man.
Oğlum tamam net, sen sakin ol be. Hemen adama sinirlenme. Okey, şimdi bak bunu şöyle öldürmek istiyorum ben şahsen. Aletimiz
Hell, diddly ding dong crap!
Kaçamazsın. Gel lan buraya. Kaçamazsın. Kurtulamazsın.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan.
I'm a murd diddly urdler!
Aha. Geber lan. Okey burası ön kapı falan filan. Vay anam babam be. Sen bana bunu verirsin de ben insanları öldürmez miyim? Be gülüm. O piti piti. Burada kim var? Bu adam boş gibi gibi. Biki biki olursun sen. Ve şimdi niye ben fre bağladım ki? Okey, bunlar buralar boş. Zırva. Seni sevmez diziler.
Do I hear the sound of butting in? It's gotta be little Lisa Simpson, Springfield's answer to a question no one asked!
Babuş ne diyorum ben hiç anlamıyorum var ya. Satranç varmış. Jazz Fest.
Hey, back off, man!
Oh, okay, dude. I wouldn't want you to have a cow, man.
Şöyle öncelikle bir bakalım. Vay, burada serideki
My head.
Seride en sevdiğim karakterdin lan sen. Kill Maggie. Oğlum Maggie senin kız kardeşin değil miydi? Zaten onu öldürdüm ki ben. Ay gitar falan filan var burada. Maggie kimdi? Ha, bebek olan da Maggie galiba lan. Dur bakayım. Aynen. What the fuck?
This is indeed a disturbing universe.
Bu evreni yok etmene izin vermeyeceğim gibi bir şeydi de. Wow. Güzel, umarım. Bir saniye. Tamam kardeşim, burayı şarkı güzel olabilir ama yeter, burayı geç. Denemek istediğim bir şey var çünkü. Şarkı güzel bu arada. Allah'ım oyun direkt kapandı ya. Oh shit. Tamam arkadaşlar, şimdi ben 3. ve son oyunumuzu açayım. Bu arada bu video 3 korku oyunu gibi bir konsepte döndü bu video. <laughs> Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Ama olsun. Zaten video kısa oldu lan. 20 dakika oldu şimdiden. Tamam şimdi <laughs> 3. oyunu açayım, bekleyin hemen.
Her keyif sen gül, vazgeçtim rüyalardan.
Sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen güneşiyorsun. Diyorum tüm yaşlı siyahlar yüreğime, sen sev yağmurları, nurlar yağsın üzerime, nurlar yağsın üzerime. Dur lan şimdi telif yiyeceğim. Amına koyayım, kayıt açık kalmış. Siktir siktir siktir. Aa, lanet olsun. Şimdi bakın 2 saniye 1 saniye ben oyun açayım lan. Oyunun açılmasını beklerken şarkıyı dinlemeye dalmışım. Hey dostlar, şu an son oyunu oynamam gerekiyor biliyorum ama ne yazık ki <laughs> 3. oyun çok uzun olduğu için onu direkt videodan çıkardım. Onu ayrı bir oyun videosu olarak atacağım. Sadece bunu söylemek istedim. Bu kadardı. Diyecek bir şey bulamadım. Bittim. I am done.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.